Merhaba arkadaşlar. Bir videoyla tekrar karşınızdayım. İnşallah gününüz güzel geçer. Bugün iki tane konuya değineceğim. Bunlardan bir tanesi Sayın Hakan Fidan'ın, Dışişleri Bakanı'nın Suriye'ye gitmesi neye işaret ediyor? Suriye'de neler oluyor? Ne gelişmelere gebe? Biraz onu açmak istiyorum. Ee, bir sessizlik var gibi gözüküyor Suriye sahasında. Bu sessizlik hayra alamet mi? Bir onu konuşalım. İkincisi de şimdi hemen anlatmaya başlayacağım konu. O da e, Akıncı TİHA'dan, yani taarruzi insansız hava aracından atılan iki tane mühimmat. Bir tanesi bu fuarda tanıtılan Roketsan'ın da çok önem verdiği Eren füzesi. Bir Eren füzesi üzerinde A E S A radarı bulunan bir sistem üzerinden atıldı. İlk defa şunu söyleyebiliriz. Eren füzesinin özelliği kara hedeflerine de atılabiliyor olmuş olmasına rağmen içinde taşıdığı sistemlerle bir hava hava füzesi özelliğini de veriyor. Gelişmiş motoru sayesinde belli hızlardaki SİHA'ları, helikopterleri veya insanlı uçakları, belli bir hızın üzerine çıkmayan insanlı uçakları etkisiz hale getirebiliyor ve menzil olarak da yüz kilometrenin üzerinde bir menzilden bahsediyoruz. Bu anlamda önemli bir vuruş kabiliyeti, bir e, insansız sistem üzerine atış yapılmış olması bence önemli. Tarihe bir not olarak düşelim. İlk atılan hava hava füzesi diye karaya atılmış olmasına rağmen bir hava hava füzesinin atılmış olması bence önemli. Eren'in test edilmiş olması önemli. Çünkü Eren sahada karşılaşılan bir durumu için geliştirilmişti. O da neydi? İnsansız sistemlere angaje olabilen, insansız sistemlere angaje olabilen mühimmatlar vardı biliyorsunuz. Yani e, yine dronlar vardı. Ve bu dronlar belli bir irtifanın altındaki olan insansız sistemlere yaklaşıp yakında patlayıp insansız sistemleri etkisiz hale getiriyordu. Hatta P K K terör örgütü bir ülkeden aldığı, transfer ettiği bu yetenekle SİHA'larımıza saldırmıştı. Aslında bu sistem çok ucuz bir maliyetle bu sistemleri vurmak, SİHA'ların kendisini koruma özelliğini kazandırması anlamında önemli. Yani aslında SİHA'lar bu sistemle kendisine saldırabilecek herhangi bir başka bir sistemi bertaraf etme yeteneğini de kazanmış oldu. Bu bence asıl önemli olan şeylerden bir tanesi. SİHA'lar aktif olarak kendilerini artık koruyabilecekler herhangi bir e, sistemin kendisine saldırması esnasında. Yine isterseniz Ermenistan, Azerbaycan arasındaki Karabağ Savaşı sırasında yaşanan dolanan mühimmatın özelliklerinden, isterseniz Ukrayna Savaşı'ndaki dolanan mühimmatların ne kadar etkin olduğunu biliyorsunuz. Bu mühimmatta geliştirilmiş olan yeni mühimmat da test edildi. Ve bu testin sonucunda altmış kilometrelik bir çapta, altmış kilometrelik bir etkinlik alanında üç yüz altmış derece altmış dakika havada kalabilen etkin bir dolanan mühimmatın her türlü testi yapılmış olduğu bir e, platformdan atılarak, hava platformundan atılarak. Bu da Türkiye'nin çok konuştuğu, e, savaş esnasında en çok ihtiyacımız olduğunu düşündüğümüz bir konuydu. Bu tip mühimmat, savaşın seyrini değiştirebilecek kadar önemli bir mühimmat. Yani çap olarak fazla büyük olmayabilir ama radarlara, e, aktif savunma sistemlerine yaklaşması ve onları etkisiz hale getirmesi özelliği nedeniyle ve karıştırmalara karşı kendisini koruyabiliyor. G P S olmasa da, yani G P S'i kapatsanız bile hedefe doğru yönelme özelliklerinden dolayı çok etkin bir sistemdi. Bu bizim için çok önemli. Bakın birçok şeyi konuşuyoruz. Ee, rakibinizin, rakibinizin, bu rakip ne olduğu önemli değil. Mesele ilk etapta çevrenizdeki olan ülkelerle arayı açabilmek, arayı açabilmek ve onların etkin olarak kullandığı sistemi, sistemleri bertaraf etmek. Yani antisini yapabilmek.
Çok iyi bir hava savunma sistemi varsa, hava savunma sistemlerini uçak kullanmadan nasıl yok edeceğinizi bulabilmek ve bunu çok uzun menzilden ateşleyerek, yani e, hava araçlarınızı koruyabilecek sistemler üzerinden fırlatabilmek yeteneği. Bizim son dönemde kazandığımız en önemli şeylerden bir tanesi, akıllı mühimmat ailemiz çok genişledi arkadaşlar. Şimdi artık menzil konuşuyoruz, menzili arttırıyoruz. İşte en son konuştuğumuz, belki uçaktan atılan veya işte Akıncı gibi sistemler üzerine atılabilecek olan, tabiri caizse balistik füze diyebileceğimiz menzildeki beş yüz kilometrenin ötesine geçebilecek olan sistemler aslında oyun bozucu, büyük ihtimalle de oyun kurucu hamleler. Çünkü bu tip şeyleri yakalamak çok zor. Siz bunlarla hava savunma sistemleri, elektronik harp sistemlerini vurduğunuzda size karşı kullanılacak olan o duvarı da imha ediyorsunuz. Herkes herkes takip ediyor arkadaşlar. Yani bu hamleler karşı taraf tarafından muhakkak takip ediliyor ve bunun etkisini giderebilecek onlar da bir hamle yapmaya çalışıyor. Ama sonuçta bir sistem varsa, o sistem bu şekilde vurulabiliyorsa açıkçası kolay kolay değiştirme imkan ve kabiliyetine sahip değilsiniz. Ne yapacaksınız? Elinizdeki bütün hava savunma sistemlerini atacak mısınız? Yok. Onu geliştirene kadar elinizdeki bu sistemleri tutmak zorundasınız. O zaman da dikkatli olmak zorundasınız. Söylemlerinize de, hareketlerinize de. Çünkü karşı taraf sizin en güçlü olduğunuz dediğiniz şeyi vurma imkan ve kabiliyetini eline alabilmişse bu sizin için bir caydırıcılıktır. Yapan taraf için bir caydırıcılıktır. Şimdi gelelim Suriye tarafına. Suriye'de ne oluyor? Sevgili dostlar, açık söyleyelim, Suriye'de ekonomik olarak ve e, altyapı olarak Suriye'nin Fırat'ın batısı diyebileceğimiz, çünkü hala bence Suriye bir bütün hale gelemedi. Bunu net olarak söyleyebilirim. Hani Suriye'nin her tarafında şu andaki hükümet, iktidar gücünü sağlayabildi mi? Hayır. Esad'dan biraz daha farkı, Esad kuzeyi de sağlayamıyordu. Şu andaki iktidardaki olan grup yukarıyı sağ- sağlayabiliyor. Yoksa yine Fırat'ın doğusunda büyük bir hakimiyetten bahsetmek, alanın kontrolünden bahsetmek, doğal gaz ve petrol alanlarının kontrolünden bahsetmek mümkün değil. Hala o boşluk, ülkenin yüzde otuzunu, yüzde otuz beşini kontrol edememe hali bence en büyük sorun olarak devam ediyor. Yapılan anlaşma, son dönemdeki konuşmalar, Türkiye'nin, Türkiye'deki Ankara'daki A B D Büyükelçisi'nin açıklamaları, daha sonra Suriye'den söylenen harekatın çapı ne olacak açıklamaları, İsrail'in bu konudaki açıklamaları, A B D'nin bu açıklamalara karşı sessizliği açıkçası herkesi şüpheye götürüyor. Bir harekat yakın mı? Bu harekat için Türkiye hazır mı? Öncelikle şunu söyleyeyim. Türkiye bu olaylar, yani Esad'ın iktidardan gitmesinden sonra açıkçası Suriye'de bir pozisyon değişikliğine gitmedi arkadaşlar. Ne bir kuvvet çekti ne de sahada e, farklı bir pozisyon aldı. Tam tersine kendisini daha da kuvvetlendirecek hamleler yaptı. Yani etki alanını arttırabilecek hamleler yaptı. Bununla birlikte çok tartışılan Suriye'de nasıl bulunuyoruz, bulunmuyoruz kavramı da Birleşmiş Milletler'e bildirilen, Birleşmiş Milletler'e bildirilen, Suriye tarafından destek çağrısı yaptık Türkiye demesinden sonra bu problem de ortadan kalktı. Türkiye evet bölgede nerede olduğunu bilmediğimiz yeni üsler açıyor olabilir. Bölgeye yeni silah ve ekipman gönderiyor olabilir. Suriye ordusuna tekrar donatıp teşkilatlandırabilir. Bunların her biri artı faaliyetler. Ama dediğim gibi e, Fırat'ın doğusunda çok da değişen bir şey yok. Amerikan politikalarında birazcık farklı konuşmalar var. Onun dışında S D G'nin zaman zaman açıklamalar yapılıyor. Silah, silah bırakma gibi bir söylemi hiç yok. Sürecin içinde S D G de var. O da silah bırakacak denmesine rağmen böyle bir olayın yaşandığını açıkçası biz görmüyoruz, yaşamıyoruz. Peki Amerikalıların dediği gibi Daha doğrusu Amerikalıların başkasına dedirttiği gibi diyorum. Suriye tarafından duyduğumuz gibi. Bölgede bir kısmi harekata Türk tarafının, Türkiye'nin ve Suriye hükümetinin yapacağı hamlelere karşı çıkılmayacağını, bu hamleler konusunda koalisyonun tepki vermeyeceği söylenmişti. Şimdi niye bekleniyor sorusu. Açıkçası konuşmalar devam ediyor. Konuşmalar devam ediyor. Sonuçta bu kararı verecek olan Türkiye değil, asıl vermesi gereken Suriye hükümeti. Suriye hükümeti bir taraftan Dürzi isyanıyla hala uğraşıyor. Bastırıldığı söylense de bence bastırılan hiçbir şey yok. Tam tersine ee, ilk başarısızlık olarak bence geçtiğini düşünüyorum. Çünkü içeriye girilme, girilemedi ve dışarıda bekleniyor. Hala kontrol oradaki yerel güçlerde. Ve bu süreç bu süreç tamamlanmadan başka bir yere kafasını çevirebilecekler mi açıkçası bilmiyorum. Açıkçası başka ülkelerde bu isyanın sürmesini istiyor ve bu isyan sürdükçe S D G üzerindeki baskının da azalacağını biliyorlar. S Y D, P K K, P Y D ne diyorsanız deyin artık harf kalmadığı için üzerindeki baskının azalacağını düşünüyorlar. Gerçekten de bu plan şu ana kadar tutuyor. Çünkü oraya angaja olan, sınırlı sayıda askeri gücü olan hükümet iki cephede belki Lazkiye bölgesinde başlayacak olan herhangi bir başkaldırmayla üç cephede olabilecek olan bir müdahaleye baş edip eş edemeyeceğini bilmiyor. O yüzden de adımlarını çok yavaş ve sakin atmak zorunda kalıyor. Mantıken haklı mı? Haklı olabilir. Haklı olabilir. Ama Türkiye bu kadar uzun süre bekler mi? Sabredebilir. Yani Türkiye'nin çok acelesi olduğu bir şey yok. Yani e, hemen acil yapması gereken bir durum yok. Suriye hükümetinin de hazır olduğu bir zamanı bekleyebilir. Diplomasiyi devreye sokabilir. Diğer e, argümanlarını sahada kullanabilir. İstihbarat birimi üzerinden operasyonlarına devam edebilir. Aşiretler üzerinden bölgedeki hakimiyet alanları kırılabilir. Ama bir şekilde plan devam edecek.
Ben Sayın Hakan Fidan'ın rastlantısal bir şekilde gittiğini düşünmüyorum yani. Ne yapma, ziyarete mi gitti? Bu kadar çok problem varken. Hayır. Çünkü Türkiye'nin şu anda bence güvenlik kaygılarında yer alan en önemli bölüm bence Suriye. Irak tarafını halletmiş durumda. İran'la gerginleşen birçok durum varken şu anda biraz daha stabil hale gelmiş durumda. Ermenistan sorununu çözmüş durumda. Bence şu anda güvenlik kaygılarında birinci öncelik hala Suriye. Hem P K K'nın uzantıları hem de bölgedeki bölgedeki güvenlik endişeleri, büyüyebilecek olan güvenlik endişelerinden dolayı. Bir kez daha söylüyorum. Sayın Hakan Fidan boşu boşuna gitmemiştir. Gitmişse muhtemelen birebir görüşmesi gereken, birebir fikir alışverişi yapması gereken bir şey için gitmiştir. Zamanında istihbarat başkanı olduğu dönemde de aynı yöntemi çok kullanırdı. Birebir görüşmelerde. Yüzüne bakarak konuşmayı seven bir kişiliğe sahip. Telefon diplomasisinden daha çok. Birebir görüşecektir. Ve bu birebir görüşmelerin sonucunda muhtemelen süreç biraz daha hızlanırsa şaşırmayın derim. Dediğim gibi Suriye daha çok su götürür. Irak iki bin üçte ne oldu? Saddam gitti, ne oldu? Düzen geldi mi? iki bin on birde Kaddafi gitti. Huzur geldi mi? Yok. Bu şekilde devrilen ülkelerde, iç savaş yaşayan ülkelerde kısa dönemde hiçbir şey beklemeyin arkadaşlar. Hiçbir zaman kolay değildir. Çünkü zaten onu yaşatan ve onu planlayan ülkeler o kaosun devam etmesi için elinden gelen bütün gayreti göstereceklerdir. Çünkü zaten istekleri kaostu. Kaosun bitmesini isterler mi? İstikrarlı bir ülke isterler mi? Yok, mümkün değil. O yüzden biz daha çok sizlerle beraber ömrümüz yeterse diyorum bakın, ömrümüz yeterse daha çok Suriye konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı cumalar.